Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle takipçim ve aynı zamanda arkadaşım olan Ebrar'la vs atıyoruz ödül avında. İlk maçımız Boğla.
Evet.
Ebrar, neler söylemek istersin takipçilerimize?
Abone olmalarını istiyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Abone olun.
Arkadaşlar duyuyorsunuz, abone olun. Bu ara gerçekten ortalamalarımız düştü derken dikkat edeyim şuna. <clears throat> Benim taktikle yapmışsın Ebrar. Ben de Emz'i çok severim. Heh, aldım.
Evet.
Sen de beni aldın.
Evet, şimdi arkadaşlar şimdi 20 saniyelik reklama giriyoruz. Şey gel.
Ebrar ne diyorsun ya? Arkadaşlar Ebrar gerçekten benim en yakın arkadaşlarımdan biridir. Onu çok seviyorum. Derken şöyle. Brawl Stars videoları istiyorsunuz. Ben de çekmeyi düşündüm. İstek editlerinizi de söyleyebilirsiniz.
Evet.
Hala 3'e 3 ya. Ebrar. Aha aldım. Arkadaşlar hepinizin bayramı da kutlu olsun.
Hadi.
Söyleyeyim. Bayramda video belki gelir belki gelmez. Şey yapamam. Tam olarak söyleyemem. Ama hepinizin bayramını kutluyorum. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. <clears throat> Heh, aldım. Ebrar. Arkadaşlar Ebrar'ın adı da şey.
Tabii ki.
Abisi adını öyle koydu. Ebrar yani kendi isteğiyle böyle bir şey yapmadı. Ben ilk maçı yenileceğim yani galiba. Aga be, yenildim. Neyse olsun, tebrik ederim Ebrar. Şimdi Brock ve Rico'yla oynayalım.
Tamam. Tamam.
Ben Brock'ta çok iyiyim.
Hadi gidelim.
Bilir Ebrar.
Evet. Bu arada gerçekten çok iyi.
Arkadaşlar isterseniz ben ID'mi paylaşacağım.
Bu arada
Davet atabilirsiniz. Ebrar'ın ID'sini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. <clears throat>
evet arkadaşlar.
Ebrar'la böyle videolarımız gelecek arkadaşlar. Bir tane daha arkadaşım var.
Evet.
Onunla da gelecek. Şimdi isim vermeyeyim. Sürpriz olsun.
Evet yani
Arkadaşlar bu videoya <coughs> 5 ve üzeri like gelirse böyle videoların devamı gelecektir.
evet.
Arkadaşlar, arkadan bazı sesler gelirse kusura bakmayın. 5'e 0 Ebrar, ne söylemek istiyorsun?
Yani utancımdan hiçbir şey demek istemiyorum şu anda ama.
Yok ya, bir şey olmaz ya. Takipçilerimiz var ya burada Ebrar. Sorun yok.
Hı.
Arkadaşlar şöyle de söylemiş olayım. Videolarımızdan EFC videoları, Brawl Stars videoları, Roblox videoları gibi videolar da gelecek. Kafa topu videoları gibi. Editlerimiz de devam. Evet, söyle Ebrar.
Bu arada Brawl Stars'tan 100 kutu açma şeyi de gelebilir.
Allah öldü.
O video da gelebilir.
Geldi zaten Ebrar. Geldi. İstiyorsanız farklı bir video gelebilir. Arkadaşlar, sizlere bir de bir sorum var. Sahi maç bitti. Şarkı yapalım mı?